Halka anlatamıyor. Bakın biz şimdi serbest serbest söylüyoruz. Biz neden serbest söylüyoruz? Birincisi kimse müdahale etmiyor. İkincisi milletin e, akılları, şuurları kabul edebiliyor, tefekkür ediyor, bunu anlayabiliyor. İnsanlar kemalli insanlar, insanlar eskisi gibi değil. Her şey kemalata doğru gidiyor. İnsan da şimdi düşünüyor, bir şey anlatıldığı zaman diyor mantıklısı budur diyor. Böyle olması gereken budur. O zaman da yine anlayanlar vardı içinde. Ama bu kadar değildi. Belki de üç beş kişi, on kişi parmakla sayılıyordu. Şimdi, şimdi bakın hemen hemen her yerde böyle tevhidi anlayan, zevk eden, itiraz etmeyen, gönlüne hak, hakikatleri gönlüne yerleştiren, gönlüyle tasdik eden deseydi ki işte gök kapıları Hazreti Peygamber bunu da söylemiştir ama itiraz etmişlerdir. Gök kapıları deseydi benim ağzımın açılmasıyla o zevkten çıkıp, çıkan muhabbettir deseydi, gök kapıları o şekilde açılıyor deseydi, sen beni aşka getirdin, zevke getirdin. Onun için ben de size o hak, yüksek hakikatleri şu an anlatıyorum deseydi millet diyecekti ki ya Resulullah, gök kapıları senin ağzın mı yani, böyle itiraz edecekti ki bir yerde demiş yani men rani fakat ra'al hak, beni gören hakkı görmüştür, görmüş gibidir ya da hemen ya Resulullah demişler sen, sen o musun? Zaten bu soruyu sorduğu an karşıdakinin o şuutta olmadığını belli yani. Soruyu sormasıyla şuutta olmadığını gösteriyor. Zaten o şuutta olursa, tevhid-i efal zevkinde olursa, tevhid-i sıfat zevkinde olursa ya da tevhid-i zat ile la mevcude illallah, la mevcude illahu rabıtasını almış bir salik, birisi ben oyum dediği zaman, tabii ki mertebesinden konuşuyorsa, ben oyum dediği zaman tevhid-i zat saliki, o telkini alan bir salik itiraz eder mi? E edemez ki, la mevcude illa hunak itiraz etse hakkı inkar etmiş olur. İşte o an demek ki o şuuda az kişi yükselmişti. Onun için ya Resulullah sen misin? Ya ben değilim diyor. Ben de sizin gibiyim, bir beşerim diyor. Ama diyor bana diyor farklı olarak diyor bana vahyedilir. Çünkü biliyor karşıdaki beşer tarafından soruyu sordu. Bugün Dündü bir yerden okudum. Diyor ki işte cennette cennette insanların dili Arapça olacak. Bunu yazanlar da alimler, bunu yani bunu söyleyenler, bunu yazanlar alimler. Şimdi zahiren böyle bir zahiri ilim itibariyle böyle bir hadis var mı yok mu bilmem. Ayet yok da hadis var mı yok mu bilmem. Şimdi hocam daha iyi bilir. Öyle bir ayet, hadis var mı yok mu yani? Cennet dili Arapça olacak diye bilmiyorum. Eğer ki bunu zahiri manada algılarsak, yani cennette insanlar Arapça konuşacak. Bunu o şekilde algılarsak nice evliyalar var, yani zorlanacak herhalde. Cennete giden nice evliyalar zorlanacak. O Türkçe konuşan evliyalar, Arapçayı bilmeyenler. Buna benzer öyle çok mevzu var ki, öyle çok kayıtladığımız olaylar var ki, millet bunun için, sırf onun için cennette Arapça konuşuyor ya, onun için gidiyor Kur'an öğreniyor, Arapça öğrenmeye çalışıyor. Şimdi işin zahirini geçelim. Al, bütün diller hem kelam kelamullah'tır diyelim, hem de ondan sonra bir dille kısıtlayalım. Olmaz. Ama işin hakikatine bakarsak, hakikat lisanı Türkçe'de konuşsan, Fransızca'da konuşsan, İngilizce'de konuşsan, Arapça'da konuşsan, Arapça olarak kabul edersin onu. Ya da Rabça olarak kabul edersin. Orada Arap'ın kelime olarak hangi şeye geldiğine bakmadım, bilmiyorum. Yani hiç öyle bir sormadım da. Belki de o kelimenin hakikatini araştırdığımızda burada Ehl-i Tevhid'in konuştuğu bu sohbetler belki Arapçadır. Yani Türkçe'de konuşsa belki o anlama geliyor, o anlamda söylemiş. Ama yoksa bizim bildiğimiz şekliyle, yani zahiri şekliyle eğer ki Arapça olacaksa olmaz. Ne? Bizim akıl mantığımız bunu kabul etmez ki öyle olmaz yani. Bunu söyleyen alim, bunu yazan alim yanlış yapmıştır.
Aklıyla, aklıyla bir şey, bir takım yorumlar yapmıştır. Ama işin hakikat tarafından, maneviyat tarafından uzak kalmış bir düşünce bu. Bize lazım olan, bize lazım olan bizi Cemalullah'a, Cemalullah'ın huzuruna getirecek, cemale götürecek dildir. O dil de, o dil de bizim en iyi anladığımız dildir. Bak ayet, ayette, Kur'an'da ayette şöyle var ama şu şekliyle var. Diyor ki anlayasınız diye biz Kur'an'ı Arapça olarak indirdik. Bu şekilde ayet var. E o zaman demek ki biz işin zahirine bakarsak demek ki Kur'an bize inmedi. Kur'an Araplara indi. Çünkü biz anlamıyoruz. O kavim için onu sesleniyor orada onlara. Bak siz anlayasınız diye size Arapça olarak indirdik. Türklere de Türkçe olarak indiriyor. İngilizlere İngilizce olarak indiriyor. Allahu Teala her lisandan anlar. Gönlüne ilka ediyor. Onun için bir kelimeye gerek yok. Zaten ki Allah manayı gönderir. İnsanlar onu cümleye, kelimeye, kabuk olarak dışarı getirir. Şöyle söyleyelim ki bunu şurayı öyle anlayalım kısa bir şekilde. Hazreti Peygamber cennet cehennem tasviri yaparken Kur'an'daki şekliyle de Allah'ın diliyle de yaparken e, cenneti insanların hoşuna gidecek şeylerle anlatıyor. Cehennemi de insanların korktuğu şeylerle anlatıyor. Bu Hazreti Peygamber'in sevdiği şey neyse onu anlatacak. Başka şey anlatmaz ki zaten. Sevdiği o anda cenneti, neyi seviyorsa cenneti ona benzetecek. Bir tasvirdir bu. Ha bizim anladığımız bu. Cennet o anlatılan değil. Ama anlatılmak istenen güzel şeydir. Zaten ehli tevhid işin için zevkine girdiği zaman cennetin ne olduğunu anlıyor, zevk ediyor. Cenneti yaşıyor. Cehennemden de geçiyor. Cehennemi de görüyor. Yeri gelir cehennemden geçtiği zaman da ya diyor yani beni cehennemle korkutmuşlardı o kadar. Bu mu?
Hadisler de var. Diyor ki onlar geçiyorlar oradan. Diyor ki her mümin için cehennem bir uğrak yeriydi diye soracaklar, soruyorlar da. Hani diyor biz öyle bir şey görmedik, yakıcı yerler. Ya diyor geçtiğiniz bir yeşillik vardı ya, işte orasıydı cehennem. Bak geçtiğiniz bir yeşillik yer vardı ya, orasıydı cehennem. Ehli tevhid bunu burada yaşıyor. Ve o cehennem diye korkutulduğu yerden geçince dönüp arkasına bakıyor. Orası onun için bir yeşillikti, geçti gitti. Ama kimisine o yeşillik cehennemdir. Orada azap çekiyorlar. Ehli tevhid de öyle zevklere ulaşmış ki la faile illallah, la mevsufe illallah, la mevcude illallah. Bu, bu üç tane, bu üç tane anahtar o kadar kıymetli anahtar ki inanın bunlar, bunlar için padişahlar bütün malını verir. Ki verenler de var. Bir la faile illallah'ı layıkıyla zevk etmek için. La faile illallah'ı layıkıyla zevk eden ne cehennemden korkar, fail Allah. Böyle bir zevkte, böyle bir düşüncede olan bir salik ne cehennemden korkar, ne, ne de fazla cennet sevdası olur. Fail Allah'tır. Bu sırra ulaşmak için insanlar otuz kırk yılını veriyor, bu sırra ulaşamıyor. Daha geçen bir dostumuz anlattı, dedi ki abi dedi kırk yıl kalmış. Demiş ki ben daha yeni tevhid-i efali la faile illallah rabıtasını aldım. Öyle ya, doğrusu da o. Ben de dedim ki doğru, doğru dedim yani normaldir kırk yılda zevk edebilmesi. Eğer ki bizim bir tarlamız olsun, bir köyümüz olsun. Eğer biz inat ederse dese ki biz de halen bunu atla süreceğiz, sabanla süreceğiz. Biz o şekilde bir gayret içinde olursak biz de tarlamızı uzunca bir zaman ancak verimli hale getiririz. Ama teknoloji gelişmiş, traktörler var, neler var neler. Ama biz bunları kullanırsak ehli tevhid melamiler de bu hızdan faydalanıyor. Tevhidi geçenlerde dostlarla böyle bir mevzuyu konuştuk dedim. Elhamdülillah dedim ki Kuşadası'nda Kuşadası'nda hızlı bir ilerleme var.
Bize hem yaşatıyorlar, hem yaşıyorlar, hem bize yaşatıyorlar. Nasıl ki teknolojide o kadar hız, hızlı bir ilerleme varsa, bunu tevhidde de aynı şekilde zevklerde de, tefekkürlerde de yaşatıyorlar, tecellilerde. Bir tecellide pişmiyorsa peşine bir tecelli daha. Onda pişmiyor, bir, bir tecelli. Diyeceksin ki bunu, bu tecelliyi peş peşe gönderen peş peşe, senin yaşamına göre, yaşam tarzına göre, dinlediğin sohbete göre, buradan aldığın o ilme göre, zevklere göre tabii ki sana hızlı hızlı tecelliler de gelecek.
Allah.
Bunun için de hani demişlerdi ya İbrahim, İbrahim bin Ethem Hazretleri nasıl ki tacı, tahtı terk etmiş, yani padişahlığı terk etmiş. Bugün bizden bunu da istemiyorlar. Bizden onun gibi, o zamanki terk gibi, ha bizden terki istiyorlar.
Eyvallah.
Kesinlikle bizden e, zerre kadar bir dünya ile ilgili bir şey bırakmıyorlar. Ama bunu e, manada bize zevk ettiriyorlar nasıl terk edeceğimizi. Evinden çık, evini sat, dağıt o şekilde değil de bize terkin nasıl olduğunu, ne şekilde terk etmemiz gerektiğini çok güzel bir şekilde, böyle tedrisatlı bir şekilde la faile illa Allah'la başlıyorsun terke. Başlıyorsun infaka. Neyi terk ediyorsun? Neyi terk ediyorsun önce? Önce bütün fiillerden failin Allah olduğunu zevk ederek fiillerini terk ediyorsun. Kendine ait daha önce nispet fiiller vardı. Bunları terk ediyorsun. Ne olursa olsun, bu iş olsun, çalışma olsun, bilgi olsun, ne? Bütün fiiller. Mutlak şekilde, kayıtsız şartsız terk ediyorsun. Ondan sonra sıfatları da terk ettin. Zaten fiil ve sıfat dışında geriye bir şey kalmıyor.
Allah.
Sıfatlar hayat, ilim, irade, semi, basar, kuvvet, hepsini terk ediyorsun.
Oh.
Sende ne kalıyor geriye? Nasıl terk ediyorsun ama? Konuşmuyor musun? Konuşuyorsun. Görmüyor musun? Görüyorsun. Ama konuşanın sen olmadığını, konuşanın, görenin sen olmadığını anlıyorsun. Zevk ediyor buna. Sık, bastıra bastıra bir, iki, üç, tekrar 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 bunu dinliyor, bunu artık idrak ediyorsun, kabul ediyorsun. Bunu kabul etmek de kolay bir şey değil.
Ondan sonra la mevcude illahu, la mevcude illallah aynı. O zevkle de Allah'tan başka varlığın olmadığını zevk ediyorsun. E bak terk ettin. Senin bir şeyin kalmadı. Allah'tan başka varlık yoksa artık orada terk de terk edilmiş. Allah'tan başka varlık yok. Bir şey kalmadı geride. Yoksa diğer diğer şekliyle otuz kırk yıl ben terk edeceğim diye hem işin rabıtasını almadan, işin telkinini almadan terk edeceğim diye otuz kırk yıl uğraşırsın, hiçbir şey terk edemezsin. Bunu Mevlana Hazretleri Mesnevi'de şöyle anlatıyor. Diyor ki bir avcı diyor sabahtan akşama kadar sabahtan akşama kadar alıyor oklarını gölgelere diyor. Gölgelere. Gölgelere atıyor okları. Yani havada uçan kuşların gölgelerine atıyor okları. Sabahtan akşama kadar ben kuş avlayacağım diye gölgelerine. En son ne zaman farkına varıyor? Ne zaman ki yoruldu, oklar bitti. Sırt üstü şöyle bir uzandı, gökte kuşları görünce uçtuğunu o zaman anlar ki şu ana kadar attığı oklar gerçeklerine değildi, gölgesineydi.
Havaya.
Şimdi biz tarikat şeyi yapmıyoruz, yani kıyaslama yapmıyoruz. Gerek yok zaten. Zaten ehli tevhid bunun bilincinde, bu hızlılığın bilincinde, bu, bu hızlılıkta bazen şey de oluyor mu? Oluyor. Bazen böyle çok, gerçekten hızlı.
Evet, çok hızlı.
Böyle beş on yılda bir ders verilmiyor ki, böyle hızlı tecellilerle beraber, hızlı bir sohbetle beraber, hızlı tefekkürle beraber avcımız, avcımız yattı ve sırt üstü baktı, artık iş bitti ama iş işten geçmiş, ne o kalmış ne kendisinde hal kalmış. Yani yani ızdırari mevt diyelim ona ya, öyle diyelim yani artık öldükten sonra dünyada yapacağı o zamana kadar dünya peşinden koştu. Dünya peşinden koştu. Rabıtasız. Dünya peşinden koştu. Maalesef elinde de bir şey kalmamış zaten. Şöyle sırt, sırt üstü uzanınca her şey bitmiş olacak artık. Peşinde koştuğu şeyler boşmuş. Ehli tevhid yapmıyor mu? Ehli tevhid de bir şeyler yapmıyor mu? Yapıyor. Ehli tevhid de çalışıyor, çabalıyor. Çalışmak ibadettir. Allah çalışmayanları sevmez. Peygamber çalışmayanlara selam vermemiş. Bir geçerken birisi Oturmuş orada tembel tembel, pek selam verme. Öyle anlatırlar. Biz işin şeyine bakalım. Hisseye bakalım. Dönerken bakmış çöpüyle toprak karıştırıyor. Selam vermiş. Sormuşlar geçerken, vermedin. Şimdi o zaman demiş çalışmıyordu, bir şey yapmıyordu. Tembel tembel oturuyordu. Ama şimdi çalışıyor, çöple bir şey karıştırıyor. Bu bile bir ibadettir. Onun için selam verdim. Burada bize anlatılmak istenen şu. Bizim az da olsa, basit bir şey de olsa bizden çalışmak istiyor. Ama hangi şuhutta? Tevhid şuhuduyla, tevhid zevkiyle, tevhid aşkıyla. Bütün fiillerde yine failin Allah olduğunun bilinciyle, bütün sıfatlardan sıfatlananın Allah olduğunun bilinciyle, Allah'tan başka bir mevcudun olmadığını zevk ederek çalışmak. O çalışma ibadettir. Eğer ki o şekilde o şuhutla çalışma olmasa, inanın isterse öyle diyor ilahide, bin defa haca varsın. Bak bin defa haca varsın, gitsin gelsin. Çalışmanın en güzeli nedir ki? En güzeli artık buradan haca gitmektir yani zahirde öyle. O şuhut yoksa boş. Şimdi biz işin hakikat tarafını algılamasak, inanın biz bin gece gelip burada Ragaib Kandili'ni kutluyoruz diye, Ragaib Kandili'nde ibadet ediyoruz diye burada sabahlara kadar namaz kılalım. O namaz bizi bu tevhid zevklerine getirmeyecekse faydasızdır. Faydasız ilimdir. Bir spordan, antrenmandan fazla bir farkı kalmaz yani. Sporda antrenman da güzeldir ama ondan fazla bir farkı kalmaz. Ama niyet hayırlı olursa, niyet halisane olursa, öyle dahi, şekil dahi olsa, o şekil bizi yine getirir hakikate. Niyet halisane olursa o bizi getirir. Onun için faydası vardır onun, yoksa bak bizi buraya getirmese diyorum, tevhid zevklerine getirmese. Yoksa ben ona faydası yoktur demiyorum. Bizi o yüksek hakikatler diyor ya, işte üç şekilde ibadet. Bir Kur'an, çok bol bol Kur'an okunur. Bol bol namaz kılınır ve diyor ki o gecede Kur'an'ın yüksek hakikatleri tefekkür edilir. İşte o yüksek hakikatlere getirmek içindir onlar.
Efendinin hepinize selamları vardı. Efendi şu anda Muş'ta. Gecemizi tebrik etti. Sizler de görüş, görüşmüşsünüz. Ben yine bir daha söyleyeyim. Dün şeyin orada, o çarşıdaki manavların oradan geçiyordum. Bizim bir tane genç ihvanımız var. Yok mu şimdi burada, gelmemiş mi?
Volkan mı?
Karşılaştık onunla. Yarın dedi sohbet var mı yok mu? Öyle deyince ben hemen telefona sarıldım. Elhamdülillah bir toplandık, bu geceyi de ihya ediyoruz. Yine bir şekilde açılacaktı ama ilk şey onu oradan geldi yani. Ama kendisi gelir inşallah.
İnşallah.
Geçen burada dostlarla dışarıda bir sohbet yaptık. Önce şunu söyleyeyim de, biz diyoruz ya şimdi artık bize bu devirde kimse karışmıyor. Yanlış da yapsak. Halbuki hakikat sırlar açıklanınca onun şeyi var yani, cezası var. Fakat biz diyoruz şimdi kimse bize karışmıyor. Devir şey devri değil. İşte ehli şeriatın verdiği fetva devri değil nasıl olsa. Ağzımızdan yanlış bir şey çıkarsa da kimse gelip kellemizi şey yapmıyor ama eğer ki devir o devir olsaydı ya sen diyecekti bunu söyledin. İnsanların aklı da almıyor bu tarafı. Söyledin mi? İnkar etsen olmaz. İnkar etsen olur mu? İnkar etsen yakışır mı ehli tevhide? Hem söyle hem de inkar et ha. Hallac gibi diyeceksin ki ben etmem, söyleyen söyledi. Yüksek hakikat bu. İnkar etsen zaten tevhidin gider. Tevhidin gideceğine kellen gitsin. Herkes bunu böyle yapmış yani. Kelleleri koymuş ortaya. Ve kelleler de gitmiş.
Eyvallah.
Bugün bugün oluyor mu acaba öyle şeyler yine? İnanın bugün de oluyor ha. Bugün belki zahiren kimse bizim kılıcı alıp bizim kellemize vurmuyor da ama yine zevklerimize bir balta vurulunca tamam yani gidiyor. Kelle gidiyor o anda. Gal Galile Galile'dir dünya dönüyor diyen dönüyor demiş. Demişler ki arkadaş üstelik bu burada söylediği o da yine bir hakikati söylüyor. Yani hakikat söylüyor. Vazgeç demişler, sen bunu söyleme. Söylersen kellen gidecek yani. İşte en son karar o. Ne yapsın? Tamam demiş. Dönmüyor demiş. Ben öyle diyeyim yani. Niye kelle gitsin ki yani? Dönmüyor demiş. Salonu terk edeceği zaman dönmüş şöyle demiş. Bendim, benimle olmuyor ki demiş. Ben söylesem de söylemesem de dünya dönüyor. Ben dönmüyor desem de dünya dönüyor. Gitti kelle. Adamın kellesini kestiler. Hakikati söylediği için. Hakikat sırları öyledir. Onun için diyor ki kamil olan cevheri yok yerlere saçar mı? Saçar mı? Bir çiftçi tohumunu gider vakitsiz, hem vakitsiz atmaz, bekler yani ne zaman yeşereceğini bilir. Hem de gider çorak yere atmaz yani taşlık yere, verimli toprak varken oraya atar. İşte ehli tevhid de o verimli topraklardır. Kime nasip olmuş, kim bu, bu dergah diyeyim de şekil olarak da algılansın, önemli değil. Kim bu dergaha geliyorsa bilsin ki o çok verimli bir topraktır. Allah onu seçmiş, getirmiş. Bak Allah ne hakikatleri anlatıyor ona, ne sırlar anlatıyor ona. Daha vücut, daha vücut kokusu duymamış ne şeyler, güzellikler çıkıyor, doğuşlar çıkıyor. Gönlüne geliyor. İbrahim Efendi derdi, ben de yeni duydum bunu sohbet ederken, o sohbet esnasında bir zevk çıkardı, ben de yeni duydum bunu diyor. Bak. Zevke geliyor, aşka geliyor, hemen taze taze geldiği için ben de yeni duydum bunu diyor ve